Evet arkadaşlar, Kastamonu Taşköprü Yazıahmet Köyü geleneksel yağlı helva yapılışı 3 ayların girişiyle beraber bugün Regaib Kandili dolayısıyla yapılıyor ve köylere dağıtılıyor. Şehire, Taşköprü'ye, mahalledeki komşulara, herkese şu anda dağıtılıyor. Ben de çekimini yapıyorum şu anda. Maşallah herkes bir ucundan yapışmış bir işin, yani herkes gayret ediyor. Gençler maşallah sabahtan beri, ben saat 11'de geldim. Saatimiz şu anda 2'yi 10 var. Ellerinden bırakmadılar. Şu an 10. kazan, 10. tava diyelim şu anda. 3 yıl, 3 saattir ben de duraklamadan çekimlerimi yapıyorum inşallah. Güzel bir videomuz olacak. Evet. Gördüğünüz gibi kıvamına geliyor. Videomuzun devamı inşallah 1 saat, belki de 1,5 saat olacak. Ben şöyle sizlere bir kısa özet atmak istiyorum. Evet. Kaşıklarımızı görüyorsunuz. Kepçelerimizi. Demin bir tane arkadaşımız elini gösterdi. Elleri şişti yani yapışa yapışa. Kolay değil. Evet, bu tarafa da geçelim şöyle. Evet, teyzem kıvamına bakıyor. Burada aynı şekilde.
Helvanın daha olmadı, 3 gün daha duracak.
Sen Eminağa'nın oğlu musun?
Eminağa'nın oğlu dayı.
Sorsana.
Evet, teyzem kıvamına baktı, daha olmamış galiba. Daha olmamış mı teyzem?
Olmamış, olmamış.
<laughs> Hadi bakalım.
Biraz daha var.
Tamam. Evet. Evet abi, unlarımız burada, teyzelerimiz burada. Herkes şu anda bir yerden, herkesin görev dağılımı var. Evet, Emre Baba da burada. Baba yakanı da baba. Ceketin yakasını da.
Evet abi, kısa göstereyim ben size. İnşallah uzun da göstereceğim. Evet, yapılan helvalar burada paketleniyor. Orada liste var. Listede bütün köylere, listede yazılan yerlere gönderiliyor. Evet.
İşaretledik mi Ömer onları? Onlar aşağıda Ömer.
Gördüğünüz gibi.
Aşağıda, aşağıda. Ona da alıyor, alıyor işte.
Evet, başta bahsettiğim videomuz devam inşallah gelecek. Şu an videomu burada bitiriyorum. Allah'ım Regaib Kandiliniz mübarek olsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum.